Ankara Sincan'da bir yıl kadar önce yapılan bina korkutmaya devam ediyor. Geçtiğimiz gün ekranlarınıza getirmiştik. Evin tavanı çökmüş, yaşlı bir kadın ayağından yaralanmıştı. Aynı evin tavanı bu sabaha karşı büyük bir gürültüyle tekrar çöktü. Anne kız saniyeler öncesinde çıtırtıyı duyup yataktan kalkmasa facia kaçınılmaz olacaktı.
Kazalım tekrardan yapalım yani. Bu kadar büyütmenin bir şey değil ki.
Ustası büyütmeyin dedi ama onarıp sorun yok dedikleri evde ikinci kez çöktü tavan.
10 gün geçti ya, 10 gün.
10 gün önce yine tavan çökmüş, 76 yaşındaki Hatice Kırık ayağından yaralanmıştı. Müteahhitin cevabı ise pes dedirtmişti.
Annen ölmemiş ki dedi ya.
Ankara Sincan'da bir yıl önce inşa edilen binada farklı dairelerde defalarca çöktü tavan. Dökülen onarıldı ama tehlike geçmiş değil. Ömer Kırık'ın eşi ve çocuğu işte bu yatakta uyuyordu. Sabah 6:30 sularında eşi bir çıtırtı duydu ve çocuğunu da aldığı gibi yataktan fırladı.
Çıtırtı geldi demeye kalmadı, güm sesi duydum, geldim ki buraya çökmüş.
Sare Hanım burada, kızı Elif de tam yanında yatıyordu. Eğer onlar yataktan çıkmamış olsaydı tavandan düşen bu büyük bloklar onların tam üzerine gelecekti.
Küçük kızım 5 yaşında. Şu koca parçalar üstüne düşmüş olsa bunun vebalini nasıl verecek bilemiyorum.
Müteahhit ev sahibi Ömer Kırık'ı arayıp özür diledi ama haber yapılmasına da öfkeliydi.
Anan da bizimle niye görüşecek? Ne olacak yani bana bak Ömer.
Tavanı yapan usta da onarımı yapacağız, müteahhit değil ben suçluyum dedi.
Kazalım tekrardan yapalım yani. Bu kadar büyütmenin bir şey değil ki.
Bugün bu yataktan iki kişi sağ çıkamayabilirdi Hayrettin Bey.